Değerli Paramedya T V izleyicileri, herkese cumartesi gününden merhabalar. E, Paramedya T V artık gündem belirlemeye alıştı ve e, bugün de e, medyanın duymadığını, görmediğini sizlerle paylaşacağız. Hatırladığınız üzere e, Cevdet Akçay e, enflasyonla ve faiz indirim beklentileriyle ilgili e, açıklama yaptı. Bu açıklamanın temelinde e, faiz indirimi için e, erken olduğu, e, enflasyonun halen dizginlenemediği ve özellikle hane halkının enflasyon beklentisinin e, negatif e, yönde e, politikaya etki ettiğini beyan etti. Medyada bu haberleşti ama işin arka planında ne oldu sorusuna gelince tabii ki bunun cevabını e, Paramedya editörü, yayın kurulu başkanı ve duayen ekonomi gazetecisi Remzi Özdemir'den alacağız. Remzi abi hoş geldin. Hiç uzatmadan bu konuyla ilgili edindiğin kulis bilgileri neler?
Şimdi Merkez Bankası biliyorsun e, özellikle e, içeriden çok iyi haberler alıyoruz. Çünkü iyi dostlarımız, iyi arkadaşlarımız ve bir gazeteci olarak e, iyi iletişimimizin olduğu bir kurum. Nitekim hatırlarsanız e, Hafize Hanım'ın da üç vakte kadar e, görevden affını isteyeceğini yazmıştık. Söylemiştik bir videoda. Hatta bazı kişiler e, Hafize Hanım'ı yedirmeyi izlediler. Ama Hafize Hanım'ın üzerine çok kolay su içtiler bu arada e, hocam. E, tabii şimdi bunu bir tarafa bırakarak hemen konuya girmek istiyorum. E, Cevdet Akçay'ın ne demek istediği, konuşmasının şifreleri, bu çok önemli. Çünkü Cevdet e, Akçay çok sık konuşan bir insan değil. Bugüne kadar iki kez konuştu Merkez Bankası'nda. E, bir ilk gün yapılan, e, ilk hafta yapılan bir toplantıda hatırlarsanız bağların koptuğunu e, ifade eden bir konuşması vardı. Bir de bugün. O günkü konuşma apayrı bir olaydı. O bir başlangıçtı. Fakat bugün, e, önceki gün yani Cevdet Akçay bayram değil, seyran değil. Neden öyle bir konuşma gereği duydu? Neden bu kadar e, agresif bir şekilde faiz tartışmalarını kesti attı? Yani aslında gerçekten de bıçak gibi kesip attı. Fakat olayın perde arkası çok farklı hocam. Ve biz bugün Paramedya T V olarak olayın perde arkasını anlatmak istiyoruz. Şimdi bir faiz lobisi var. Sen de onu biliyorsun. Sık sık e, dile getiriyorsun. Tabii bu faiz lobi ise bize anlatılan hani hep faiz yükselsin, hep faiz yükselsin, biz oradan para kazanalım diyen bir lobi var ya, o değil. Bu da tam tersi e, servet transferi için sürekli faizin düşük kalması. Çünkü düşük kalırsa hocam e, ev alacak, araba alacak, şirketine yüzde on üçten kredi alacak, fakir fukaranın tasarrufuyla e, büyüyecek. Böyle bir ahlaksız bir çete var Türkiye'de. Maalesef bakın ahlaksız, çünkü bugün Türkiye'de eğer insanlar konut alamıyorsa, Türkiye'de insanlar çocuğunu özel okula yazdıramıyorsa o faiz fiyatlardan dolayı, Türkiye'de insanlar kiralık ev bulamıyorsa, Türkiye'de insanlar markete gidip de bir kilo et alamıyorsa, işte bu ahlaksız servet transferinden oldu hocam. Çünkü bu insanlar alıştılar. Onun bunun tasarrufuyla e, düşük faizli tasarrufunu alıp düşük faizle kendisini büyütmeye alıştılar hocam. Bakın uzağa gitmeyelim. Benim en yakınımda bir öğretmen e, hanımefendi otuz yıl çalışıyor. otuz yıl ya otuz yıl öğretmenlik yapıyor. otuz yıl bu ülkenin e, değerine değer katıyor. Binlerce öğrenci yetiştiriyor. Ve bu kadın üç yüz bin lira tazminat alıyor, emeklilik ikramiyesi. Ve götürüyor bankaya. O dönem yüzde on dokuzda, enflasyonun yüzde seksen olduğu dönemde siz o kadının e, otuz yıllık emeğini çaldınız. Hırsızlık yaptınız. İşte aynısını istiyorlar hocam. Diyorlar ki yeniden gelsin. O nas dönemi yeniden gelsin. Ülke batsın, halk batsın, insanlar ev alamasın, e, aç kalsınlar ama biz bu faizle büyüyelim. Yok öyle bir şey. Bunun faturasını ben ödüyorsam, sokaktaki insan ödüyorsa herkes ödeyecek hocam. Aslında fatura servet vergisiyle o insanlara ödetilmeli. Ama ödemiyorlar işte. Onlar hocam sarayda adeta e, sarayın kapısının önünde yatar oldular. Sürekli olarak işte ticaret odaları, sanayi odaları ve benzeri şeylerle, lobilerle e, Cumhurbaşkanı'na, e, ekonomi kurmaylarına bir baskı yapmaya başladılar. Ve mutlak suretle Eylül'de ki kusura bakmasınlar hep ben e, yarı ayık, yarı sarhoş e, bir e, akademisyen dediğim bir isim var. E, Ağustos'ta şu kadar inecek, Eylül'de şu kadar inmesi lazım diye abuk subuk tahminlerde bulunan, onu da insanlar ciddiye alıyor hocam. Bu şekilde lobi yapıyorlar. Yani o tweetlerin bugün faiz inecek denilmesinin nedeni kamuoyunu hazırlamaya çalışıyorlar.
e, kamuoyu oluşturuyorlar hocam. Bu bir lobiciliktir aslında. Başka bir şey değil. Bir akademisyenin rasyonel olarak düşündüğü zaman kardeşim bu yıl ne faizi ya? Ne faiz inmesi ya demesi lazım. Biz daha parasal sıkılaştırmanın dışındayız demesi lazım hocam. Daha, daha daha sert olmalı. Fatura ödenecekse ödemeliyiz demeli. İflassa iflas etmeliyiz demeli. Çünkü burada bugün e, Mehmet Şimşek, Merkez Bankası'nın verdiği mücadele e, ki Mehmet Şimşek artık politik bakıyor ama Merkez Bankası'nda bir avuç gerçekten bu vatan için mücadele eden, bu ekonomik bataklıktan Türkiye'yi çıkartmaya çalışan insanlar var. Azimli, kararlı insanlar var hocam. Neyse hocam, bu işi uzatmayalım. Ve şu anda Merkez Bankası'nda müthiş bir rüya takımı var. Uyumlu bir ekip var. Hatice Karahan, bakın Hatice Karahan'ı insanlar çok eleştirdi. Ee, saraydan geldi diye. Hayır. Hatice Hanım bana göre o ekibin en uyumlu insanı. Cevdet Akçay'la birlikte Merkez Bankası Başkanı ile
Remzi abi, şu da, şu da, şu da vurgulanması gereken bir şey herhalde. E, rasyonelite ve bilim var ise siyasi görüşlerin, ideolojik görüşlerin, e, muhafazakarlığın ya da sekülerliğin e, önem arz etmediği, rasyonel ve bilimin ışığında halk için mücadelenin önemli olduğu bir konsensus var, öyle değil mi Remzi abi?
kesinlikle, bakın kesinlikle yani Hatice Hanım'ı insanlar yargıladı belirli bir kesim. AK Partili işte şudur budur saraydan geldi danışman. Ya bu kadın şu anda Merkez Bankası'nın en önemli e, aktörlerinden biri ve gerçekten Türkiye belki yarın bu nas bataklığından çıkartacaksa bu insanlar çıkartacak. İşte bu insanların üzerinde müthiş bir baskı vardı. Bu insanlar aslında normal şartlarda milliyetçi, vatanını seven insanlar olmasaydı e, hocam istifa ederlerdi. Ama onlar da biliyor ki hangi birinin eğer istifa etmesi ülkeyi geriye dönülmez bir e, çöküşe sürükler. Yani Merkez Bankası'ndan bırakın başkan yardım başkanı, yardımcılarından herhangi birinin geri çekilmesi, ya ben olmuyor, yapamıyoruz bu kadar baskı demesi bu sistemin çökmesine ve çocuklarımızın geleceğinin kararmasına neden olacak. İşte bu bilinçle hocam en son deniliyor ki bizim bunlara karşı bir atak yapmamız lazım. Bu işin günah keçisi olma görevi Cevdet Akçay'da. Cevdet Hoca bu işi ortaya çıkarak bunu açık net bir şekilde söyleyerek iki önemli şey yaptı. Bir, politikacılara dedi ki hayır yeter. Ne kadar baskı gelirse gelsin Biz burada dik duracağız. Bu ülkeyi kurtarmakta kararlıyız dedi. İkincisi hocam, ekonomi kurmaylarının e, gerçekten Mehmet Şimşek ve ekibinin önünü açtı Merkez Bankası. İşte bu kararın benim aldığım bilgilere, kulis bilgilerine göre bu aslında Merkez Bankası'nın o rüya takviminin o uyumlu, ilk defa bakın Merkez Bankası ekibi bu kadar uyumlu. Hiçbir zaman bu kadar uyumlu olmamıştı yıllardır bu son dönemine kadar. Yani e, son yedi yıl sekiz yıla kadar hiç bu kadar uyumlu bir ekip olmadı. Şu anda gerçekten canla başla çalışan bu başkan yardımcılarının kendi aralarında bana gelen bilgi, kendi aralarında ortak alınan bir karardı. Ee, ki hatırlarsanız başkan da bundan önce yine bir açıklama yapmıştı. Faiz indirmek için daha henüz şartların oluşmadığı yolunda Reuters'ta bir açıklama yapmıştı. Hem de sabahın köründe, ama en son bu Cevdet Bey'in bu açıklamasıyla farkındaysanız tartışmalar bitti. Cevdet Bey çok önemli bir açıklama yaptı. Bu açıklama bana göre tarihi bir açıklamaydı. Herkes burada artık Türkiye'de kısa vadede faiz indirimi olmayacağını gördü hocam. Şimdi burada ben kulis bilgisini aktardım.
Ee, Remzi abi şurayı, şurayı, şurayı da vurgulamak lazım. Merkez Bankası gerektiği anda açıklama yapıyor. Mesela önceki Fatih Karahan'ın açıklaması, hızlıca sabah gelen, şimdi Cevdet Hoca'nın açıklaması, gerçekten e, müthiş bilgi verdin. E, bir lobi var. N A S ekonomisini negatif reel faizi isteyen bir lobi e, ve rahatça para kazanmak, servet transferini tekrar gündeme getirmek, dar gelirli fakirliğinin cebinde kalanı da almak için faiz indirsin diye sarayın kapısını aşındıran lobiye karşı dik duruş göstermek için Cevdet Hoca'nın bu açıklamayı yaptığını söyledin. Remzi abi aslında
Aslında ortak bir şeydi.
ortak konsensus karar ama sözcü Dev Cevdet Hoca oldu.
Ortak bir irade hocam bu. Evet.
Remzi abi şunu da hatırlıyoruz, zamanında demiştin. Ben oraya da dikkat çekmek istiyorum çünkü o günler unutulmasın. Hafize Gaye Erkan diye birini getirip koydular. Ee, işte bebeğini emziriyor, ee, işte öyle P R gazetelere çıkıyor. Sadık abiler yurt dışında Amerikalılara, Amerikalılara ilk fırsatta faiz indireceğiz demeler. Ee, böyle bir insanı geç kalmadan bu devlet gönderdi. O da bence en önemli hamlelerden biriydi ki sen bunu demiştin.
Hocam biz bunu aslında e, iki hafta önce söylemiştik.
Öyle değil mi?
Üç vakit demiştik. Üç vakit olmadı. E, iki vakitte e, Gaye Hanım gitmişti. Bakın biraz önce çok güzel bir şey söylediniz. Fatih Karahan'la Cevdet e, Akçay'ın açıklamalarının e, büyük önem taşıdığını. Şimdi siz de bilirsiniz ki hocam bu konunun uzmanısınız. Dünyada merkez bankalarının, ben bunu sık sık söylüyorum. Merkez bankalarının yaptığından, ettiğinden çok, aldığı kararlardan çok Verdiği mesajlar önemlidir. Yani piyasalara, politikacılara o mesajları yön verir. Yani der ki işte bunu en iyi yapan e, F E D'dir. F E D'in e, bir üyesi çıkar, konuşur, bir şeyler söyler. İnsanlar orada öngörü sahibi olur. Ya da F E D'in e, tutanakları, F E D tutanaklarıyla orada insanlar, uzmanlar e, adeta cımbızla kelimeleri çeker, incelerler. Şimdi bizde Merkez Bankası maalesef son dönemde öngörülebilir bir Merkez Bankası olmaktan çıkmıştı. Yani saçma sapan, abuk subuk, ne yapacağı belli olmayan bir Merkez Bankası'ydı. Ama bugün, bakın, ama öyle ama böyle dürüstçe söylemek zorundayız. Rasyonel bir politika uygulayan, gerçekten ifadeleriyle piyasaya yön veren bir Merkez Bankası var. İşte Cevdet Akçay da konuşması gerektiği zamanda piyasalara yön vermek, gerekli mesajı iletmek, gerekli siyasi e, atakların önüne geçmek için konuştu hocam. Konuştu, sadece konuştu. Orada mesaj verdi. Yani bu insanlar biz işte böyle olmasa çekeriz gideriz demedi. Çünkü bunlar eline değil kafasını taşın altına koymuş insanlar. Çünkü bugün bir Cevdet Akçay, bir Hatice Karahan ya da Merkez Bankası Başkanı istifası Türkiye'yi derin bir uçuruma sürükler. Bunlar bunun bilincinde ve bu bilinçle orada ciddi bir mücadele veriyorlar hocam. Benim aldığım bilgiler de bunu doğruluyor ve gerçekten bu Cevdet Akçay'ın konuşmasının şifreleri, biz Merkez Bankası olarak o lobilere kuş olmayacağız. Bunun için de sözcü olarak Cevdet Akçay'dı hocam. Çok doğru bir zamanda çok doğru bir dokunuş yaptı. Bu e, faiz tartışmaları da böylece şimdilik bitmiş oldu. Peki o lobi susacak mı? Hayır, susmayacak hocam. Şimdilik ağızlarının payını aldılar. Bakın şimdi bir de hocam bizi sanki böyle yüksek faiz isteyen e, kişiler olarak görüyor. Hayır, ben bu ülkede verilen her kuruş faizin e, yanlış olduğuna inanan ve canı yanan bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Ama şu anda eğer Türkiye bu hale geldiyse bu antibiyotiği, çift taraflı bıçağı, iğneyi kullanmak zorundayız hocam. Yani bunu Amerika'da yaptı, bunu İngiltere'de yaptı, Almanya'da yaptı. Bunlar mücadeleyi kazandılar ve biz de bunu kazanmak zorundayız hocam. Onun için doğru bir zaman diye düşünüyorum. Merkez Bankası tarafında bana gelen bilgiler, kulis bilgileri bunlardı hocam.
Remzi abi son iki soru. Mehmet Şimşek arkasında duruyor mu ve Erdoğan Mehmet Şimşek'in arkasında duruyor mu?
Hocam şimdi e, bu bir oyun. Yani nasıl bir oyun? Çok denklemli bir oyun. Yani Mehmet Şimşek e, bir politikacı gibi davranıyor. Cumhurbaşkanı'nın e, sınır, çizdiği sınırlar doğrultusunda hareket ediyor. Cumhurbaşkanı e, mümkün olduğunca Mehmet Şimşek'in kapsama alanına girmiyor. Çünkü Mehmet Şimşek'le ilgili hangi bir konuşması, herhangi bir iması ekonominin yeniden allak bullak olmasına neden olur. Bu nedenle orada bir e, denge sağlanmış durumda. Yani Cumhurbaşkanı istese de istemese de e, en azından daha bir süre Mehmet Şimşek'i e, belirli bir alan içerisinde özgür bırakmak zorunda ve bırakıyor da. Peki bana göre burada en önemli soru şu. Merkez Bankası'yla Mehmet Şimşek ne kadar uyumlu derseniz e, Merkez Bankası bana göre e, biraz daha özgür davranıyor hocam. Yani Mehmet Şimşek evet, Mehmet Şimşek bir koordine içerisinde ama yine de Merkez Bankası enteresan bir şekilde beni şaşırtacak derecede daha özel bir kurum olarak e, kararlar alabiliyor. E, mümkün olduğunca mevcut ekonomi yönetimini e, evet bilgilendiriyor ama onlardan etkilenmiyor hocam. Yani yarın emin olun ki Merkez Bankası faiz indiriminin dışında artması dahi gerektiriyorsa eğer, gerekiyorsa cesurca faizi yeniden arttırabilir. Bu kadar özel, bu kadar bağımsız hareket eden bir Merkez Bankası var. Bu nedenle ben ekonomi yönetiminin evet uyumlu bir koordinasyonunun var olduğuna olduğunu biliyorum ama Merkez Bankası Mehmet Şimşek'e karşı bile daha dik durabilen bir yapıya kavuştu diyebiliriz hocam.
Remzi abi, verdiğin bilgiler çok değerli. Müthiş kulis bilgileri ilettin. E, adeta Merkez Bankası üyelerinin konsensus halinde e, N A S lobisine karşı mücadele ettiğini ve ülkeyi düzlüğe çıkarmak için e, bağımsız hareket etmeyi başladıklarını bize söyledin. E, verdiğin bilgiler için tekrar tekrar teşekkürler. Değerli Paramedya T V izleyicileri, hep söylüyoruz, işimiz sadece ekonomi, gündemin e, tam ortasından haber almak, finansal okuryazar kalabilmek, iktisadi sinyalleri okuyarak geleceği görebilmek için Paramedya T V'ye abone olmayı ve bu yayını beğenmeyi unutmayın. Saygılar, sevgiler.
Ekonomi gündemi, Paramedya T V. Ekonominin.